Uyuz hastalığı, skabis, bir tür deri enfeksiyonudur ve deri yüzeyinde çok küçük bir solucan olan Sarcoptes scabiei çeşidinden bir tüy tarafından neden olur. Bu tüy, insan vücudunun derinin altına girerek, tüylerinin ısırıkları aracılığıyla bulaşır. Uyuz hastalığı genellikle vücuttaki tüylerin ısırıklarından dolayı kızarıklık ve kaşıntıya neden olur. Uyuz hastalığı, insanlar arasında cinsel ilişki veya insanlar arasında doğrudan temas yoluyla bulaşır. Uyuz hastalığı, çoğunlukla insanların vücudunun çok düşük ısılı ortamlarda ve sıkışık koşullarda yaşadığı yerlerde görülür. Örneğin, uyuz hastalığı, barınaklar, toplu yatılı bölgeler ve hapishaneler gibi yerlerde sıkça görülebilir. Uyuz hastalığının belirtileri arasında kaşıntı, derinin kızarıklığı ve tüylerin ısırıklarının bulunması sayılabilir. Uyuz hastalığı genellikle hafif bir rahatsızlıktır, ancak çok ağır olabilir ve ciddi kaşıntıya neden olabilir. Uyuz hastalığı genellikle ilaçlarla tedavi edilebilir. Bu ilaçlar, tüylerin yumurtalarını yok ederek uyuz hastalığının yayılımını önler. Uyuz hastalığının önlenmesi için, insanların vücutlarını düzenli olarak yıkaması ve tüylerden arındırılmış havlular kullanması önerilir. Ayrıca insanların tüylerden arındırılmış ortamlarda yaşaması ve doğrudan teması azaltması da uyuz hastalığının önlenmesine yardımcı olabilir. Uyuz hastalığı nasıl bulaşır? Uyuz hastalığı, Sarcoptes scabiei çeşidinden bir tüy tarafından neden olur ve tüyler insan vücuduna doğrudan temas yoluyla bulaşır. Bu tüyler, insanlar arasında doğrudan temas yoluyla bulaşabilir. Tüyler, insanların vücutlarının çok düşük ısılı ortamlarda ve sıkışık koşullarda yaşadığı yerlerde sıklıkla bulunur. Örneğin, uyuz hastalığı, barınaklar, toplu yatılı bölgeler ve hapishaneler gibi yerlerde sıkça görülebilir. Tüyler, insan vücudunun derinin altına girerek, tüylerinin ısırıkları aracılığıyla bulaşır. Tüyler, vücudun derinin altında çiftleşir ve yumurtalarını bırakır. Yumurtalar, vücudun derinin altında büyür ve yeni tüyler olur. Tüyler, insan vücudunun çeşitli yerlerine yerleşebilir, ancak genellikle el bilekleri, dirsekler, ayak tabanları, göğüs ve bel bölgesi gibi yerlerde bulunurlar. Uyuz hastalığının yayılımını önlemek için, insanların vücutlarını düzenli olarak yıkaması ve tüylerden arındırılmış havlular kullanması önerilir.
Ayrıca insanların tüylerden arındırılmış ortamlarda yaşaması ve doğrudan teması azaltması da uyuz hastalığının önlenmesine yardımcı olabilir. Uyuz hastalığı belirtileri nelerdir? Uyuz hastalığının belirtileri arasında kaşıntı, derinin kızarıklığı ve tüylerin ısırıklarının bulunması sayılabilir. Bu belirtiler genellikle vücudun el bilekleri, dirsekler, ayak tabanları, göğüs ve bel bölgesi gibi yerlerinde daha belirgindir. Uyuz hastalığının belirtileri genellikle birkaç hafta içinde ortaya çıkar. Kaşıntı genellikle geceleri daha şiddetli olur ve uyku kalitesini etkileyebilir. Derinin kızarıklığı, tüylerin ısırıklarının bulunduğu yerlerde daha belirgindir ve genellikle kırmızı renktedir. Tüylerin ısırıkları, derinin altında uzun ve ince çizgiler şeklinde görülebilir. Uyuz hastalığının belirtileri genellikle hafif bir rahatsızlıktır. Ancak çok ağır olabilir ve ciddi kaşıntıya neden olabilir. Bu nedenle uyuz hastalığının belirtileri görüldüğünde doktorun hemen danışılması önemlidir. Uyuz hastalığı genellikle ilaçlarla tedavi edilebilir. Bu ilaçlar tüylerin yumurtalarını yok ederek uyuz hastalığının yayılımını önler. Uyuz tanısı. Uyuz hastalığı tanısı genellikle bir dermatolog tarafından yapılır. Dermatolog, hastanın vücudunu inceleyerek tüylerin ısırıklarının bulunup bulunmadığını ve belirtilerin nerede ve ne şekilde görüldüğünü değerlendirir. Ayrıca dermatolog, hastanın geçmişte uyuz hastalığı ya da benzer bir deri enfeksiyonu geçirip geçirmediğini de sormak suretiyle uyuz hastalığının tanısını doğrulamaya çalışır. Dermatolog, hastanın vücudundaki tüylerin ısırıklarını ve yumurtalarını daha iyi görebilmek için hastanın vücudunu bir mikroskop altında inceleyebilir. Bu tüylerin yerlerini ve sayılarını tespit etmeye yardımcı olur ve uyuz hastalığı tanısını doğrulamaya yardımcı olur. Dermatolog, uyuz hastalığı tanısını doğruladıktan sonra hastaya uygun bir tedavi planı hazırlar. Bu tedavi planı genellikle ilaçlar içerebilir ve tüylerin yumurtalarını yok etmeyi amaçlar. Ayrıca dermatolog, hastaya uyuz hastalığının önlenmesine yönelik önerilerde bulunabilir. Örneğin, insanların vücutlarını düzenli olarak yıkaması ve tüylerden arındırılmış havlular kullanması önerilebilir.
Ayrıca insanların tüylerden arındırılmış ortamlarda yaşaması ve doğrudan teması azaltılması da uyuz hastalığının önlenmesine yardımcı olabilir. Uyuz hastalığı tedavisi nedir? Uyuz hastalığı genellikle ilaçlarla tedavi edilebilir. Bu ilaçlar, tüylerin yumurtalarını yok etmeyi amaçlar ve bu sayede uyuz hastalığının yayılımını önler. Uyuz hastalığının tedavisinde kullanılan ilaçlar, genellikle deri üzerine sürülen kremler veya merhemlerdir. Bu ilaçlar, hastanın vücudunun tümüne uygulanır ve genellikle birkaç gün içinde etki gösterir. Uyuz hastalığının tedavisinde, hastanın vücudunun tümüne uygulanan ilaçların yanı sıra, hastanın evde bulunan tüylerden arındırılmış havlular, yatak örtüleri ve diğer yüzeylerin de dezenfekte edilmesi gerekebilir. Bu, uyuz hastalığının yayılımını önlemeyi amaçlar ve hastanın iyileşme sürecini hızlandırmayı hedefler. Uyuz hastalığının tedavisinde, hastanın kaşıntısını azaltmak için antihistaminik ilaçlar kullanılabilir. Bu ilaçlar, genellikle hap şeklinde verilir ve kaşıntıyı azaltmayı amaçlar. Ayrıca uyuz hastalığının tedavisinde, cilt yüzeyindeki kaşıntıyı azaltmak için sıvı sabunlar veya cilt yüzeyini nemlendirmeyi hedefleyen ilaçlar kullanılabilir. Uyuz hastalığının tedavisinde, hastanın vücudunun tümüne uygulanan ilaçların yanı sıra, hastanın evde bulunan tüylerden arındırılmış havlular, yatak örtüleri ve diğer yüzeylerin de dezenfekte edilmesi önemlidir. Bu, uyuz hastalığının yayılımını önlemeyi amaçlar ve hastanın iyileşme sürecini hızlandırmayı hedefler.